Aşık Veysel. Anadolu'nun gören kalbi, aşıklık geleneğinin en güçlü temsilcisi. Dili yalın ve durudur. Gösterişten uzaktır. Görmeyen gözlerini gönlüne çeviren büyük usta, Anadolu'nun hüzünlü ve yanık sesi olur. Sivas'ta edebiyat öğretmenliği yapan Ahmet Kutsi Tecer'le tanışması hayatının dönüm noktasıdır. Aşık Veysel'in şiirinin sesini duyurması bu tanışıklıkla olur. Yaşam ve ölüme dair sırları bilgece ve Anadolu'ya has tevazuyla fısıldayan ustanın dizelerinde hüzün ve umut iç içedir. Kürdü, Türkü ne Çerkezi, hep Adem'in oğlu kızı, beraberce şehit gazi, yanlış var mı ve neresi? Şiirinde olduğu gibi toplumsal olaylar ve siyasi hayata inceden eleştiriler yönelttiği şiirleri de vardır. Halk ve aydınlar arasında köprü görevini de üstlenen Aşık Veysel'in şiirlerinde, halk edebiyatının özünde barınan tasavvuf edebiyatından da izler bulunur. Dostlar beni hatırlasın. Aşık Veysel'in en çok dillere düşmüş şiir ve türküsüdür. Varlığım yokluğum bir Veysel adım. Kalacaktır gök kubbede ses kadim. Bunca yıldır kendi kendim aradım. Hiçbir türlü bulamadım ben beni. Dörtlüğünde olduğu gibi yaşama, ölüme ve dünyanın faniliğine dair Ozan'ın gönül sesidir. Dünyada iz bırakmayı ve idealist olmayı hep önemseyen ve öğütleyen Ozan'ın gelecek kuşaklara bıraktığı içli mirasıdır.
Ben giderim, adım kalır. Dostlar beni hatırlasın. Düğün olur, bayram gelir, dostlar beni hatırlasın. Can kafeste durmaz, uçar. Dünya bir han, konan göçer. Ay dolanır, yıllar geçer. Dostlar beni hatırlasın. Can bedenden ayrılacak. Tütmez baca, yanmaz ocak. Selam olsun kucak kucak. Dostlar beni hatırlasın.
Ne gelsemdi ne giderdim. Günden güne arttı derdim. Garip kalır yerim yurdum. Dostlar beni hatırlasın. Açar solar türlü çiçek. Kimler gülmüş, kim gülecek? Murad yalan, ölüm gerçek. Dostlar beni hatırlasın. Gün ikindi akşam olur, gör ki başa neler gelir. Veysel gider adı kalır, dostlar beni hatırlasın.
Veysel Şatıroğlu, Aşık Veysel mahlasıyla tanınmıştır. 1894 yılında Sivas Şarkışla'nın Sivrialan köyünde dünyaya gelen ozan, çiçek hastalığından 7 yaşında gözlerini kaybeder. Onun deyimiyle dünya başına zindan olur. Babasının karanlık dünyasında avunması için aldığı sazla türküler söylemeye başlar. İlk zamanlar başka ozanların türkülerini seslendiren Aşık Veysel, Ahmet Kutsi Tecer'in teşvikiyle kendi sözlerini çalıp söylemeye başlar. Bir dönem köy enstitülerini dolaşarak saz hocalığı yapan Aşık Veysel'e 1965 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından özel kanunla maaş bağlanır. Pek çok sanatçı onun deyişlerini düzenleyerek daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlar. 1973'te hayatını kaybeden Aşık Veysel'in şiirleri Deyişler, Sazımdan Sesler, Dostlar Beni Hatırlasın adlı kitaplarında toplandı. Ölümünden sonra eserleri bütün şiirleri adıyla tekrar yayınlandı.